Mutlu günler değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. 52 Orduspor 10. haftada Pazarspor'u konuk edecek. Mor Beyazlar bu maçın hazırlıklarını ara vermeden sürdürüyor.
Nesine 3. Lig 3. grupta mücadele eden 52 Orduspor 10. haftada Pazarspor'u konuk edecek. Mor Beyazlar Pazar 14'te Yeni Ordu Stadyumunda galibiyet için sahaya çıkacak. Ligde üst üste 4 maç kazanarak çıkışa geçen 52 Orduspor, lider Küçükçekmece Sinopspor'la olan puan farkını 3'e düşürdü. Nesine 3. Lig 3. grupta 2. sıraya kadar yükselen temsilcimiz Pazarspor maçını kazanarak galibiyet serisini 5 maça çıkarmayı planlıyor. 52 Orduspor Pazar günü oynayacağı mücadelede taraftarının desteğiyle kazanmayı hedefleyecek. Son iki sezonda üst lige çıkmayı final maçlarında kaybeden temsilcimiz bu sezon direkt şampiyonluğa ulaşmayı istiyor.
Fatsa Belediyespor lider Silivri Spor maçı hazırlıklarını sürdürüyor.
Nesine 3. Lig 2. Grup ekibi Fatsa Belediyespor deplasmana galibiyet için gidecek. Mavi Siyah Sarılılar lider Silivri Spor maçında kazanmak için mücadele edecek. Önceki hafta Kelkit Hürriyet Spor'la 0-0 berabere kalarak 2 puan kaybeden temsilcimiz Silivri karşılaşmasını telafi maçı olarak görüyor. Silivri Spor Fatsa Belediyespor mücadelesine cumartesi 14'te Silivri Müjdat Gürsü Stadyumu ev sahipliği yapacak. Mavi Siyah Sarılılar ligde 15 puanla 5. sırada yer alıyor. İstanbul ekibi ise 22 puanla ligin zirvesinde bulunuyor.
Orduspor 1967 Kırıkkale Spor maçıyla çıkışa geçmenin planlarını yapıyor.
Nesine 3. Lig 4. grupta mücadele eden Orduspor 1967 Kırıkkale Spor Kulübü'ne konuk olacak. Önceki hafta evinde Kahramanmaraş İstiklal Spor'la 1-1 berabere kalan Mor Beyazlılar zirve yarışında 2 puan yitirdi. Temsilcimiz ligin 10. haftasında Pazar 14'te Kırıkkale deplasmanında kazanmak için sahaya çıkacak. Ligde 5. sırada yer alan Orduspor 1967 Kırıkkale maçında galip gelerek puan kaybını telafi etmek isteyecek. Kırıkkale Spor Kulübü ise bu sezon beklenen performansı sahaya yansıtamadı. Kırıkkale ekibi 9 maçta 3 galibiyet, 2 beraberlik, 4 mağlubiyet alarak 11 puan topladı. Mor Beyazlılar bu sezon oynadığı 9 maçta 5 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet elde etti.
Bölgesel Amatör Lig'de Ordu derbisi oynanacak. Ordu Galataspor hafta sonu Ünye 1957 Spor'u ağırlayacak.
Bölgesel Amatör Lig 2. grubun 7. haftasında Ordu derbisi oynanacak. Ordu Galataspor Lig'in 7. haftasında Pazar 13'te Ünye 1957 Spor'u konuk edecek. Ordu derbisine Spor Toto Altın Ordu Kompleksi bir nolu saha ev sahipliği yapacak. Ordu Galataspor ilk sezonunu yaşadığı bölgesel amatör ligde oynadığı 6 maçta 1 galibiyet, 1 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. Ünye 1957 Spor ise bu sezon oynadığı 6 maçta 3 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet elde etti. Ordu Galataspor 4 puanla 15 takım içerisinde 13. sırada yer alıyor. Yeşil Beyazlarsa 11 puanla liderin 3 puan gerisinde 5. sırada bulunuyor.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş TV'den ayrılmayın.